Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AVM turundayız. Sultan Gazi'de bulunan, yani Karadeniz Mahallesi tarafında bulunan Viaport Venezia AVM'deyiz. Burası İstanbul'un bayağı büyük AVM'lerinden bir tanesi. Şöyle üst tarafı site gibi zaten biliyorsunuz. Otel de var belki içinde. Alt kısmı da burası iki katlı. Bunun bir altı da var. Burası açık hava tarafı. Aşağısı kapalı. İçinde böyle gondollarla seyahat edilebiliyor. Arkadaşlar, turistler çok tercih ediyor buraları. Şöyle. Burası orta bölmesi zaten. Gezdikçe ilerleyen zamanlarda göstereceğim size. Şöyle. Şöyle yakınlaştırayım hemen bir tane size, bakın içinde sandallar var. Şu şekilde sandallarla içinde gezilebiliyor. Ne sordun annesi?
Hangi tarafa gidelim diye sormuştum.
Rastgele geziyoruz şu an işte, önümüze ne çıkarsa. Şöyle bir üst, burası ne oluyor acaba? Çarşı pazar diyor ama hiç çıkmadım daha önce buraya doğrusu.
Çarşı pazar.
İçinde herhalde yine AVM vardır da filo var galiba.
Çıkalım mı istersen?
Birazdan çıkalım anne. Şurası güzelmiş, çiçekçi. Mado var. Burger King var zaten. Bugün pazartesi. Çok bir yoğunluk yok, akşama doğru yoğunlaşır zaten. Şurada yemek yeme yerleri var. Kasap döner. Ondan sonra KFC, tavuk dünyası. Burası usta dönerci. Pidem, Terra Pizza, Arby's. Bütün fast food zincirlerinin olduğu yerler burası. Nereye çekeyim anne? Şurası da işte ziyaretçilerin fotoğraf çektirmek istediği bir yer. Şöyle devam ediyoruz.
Böyle gidelim mi?
Gidelim. Şöyle devam edelim. Zaten her taraf kapalı arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Değerli misafirlerimiz, alışveriş merkezimizde sosyal mesafenizi korumanızı, maske kullanmanızı ve ziyaret sürenizin 3 saati geçmemesine dikkat etmenizi hatırlatır, sağlıklı günler dileriz. Değerli ziyaretçilerimiz, Covid-19 önlemleri kapsamında alışveriş merkezimizde 65 yaş üstü ziyaretçilerimizi 10-13 saatleri arasında, 20 yaş altı gençlerimizi 13-16 saatleri arasında ağırlayabiliyoruz. Kurallara uyduğunuz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.
65 yaş üstü arkadaşlar sabah 10'la 1'e kadar mı? 3 saat. 3 saat dışarı çıkma izinleri var zaten İstanbul'da. Yani tüm Türkiye'de böyle de şimdi yeni yeni normalleşilme dönemi başladığı için diğer illerde açıkçası 65 yaş hala izinli mi sayılıyor veya izinleri belirli saatlerde mi onu bilmediğim için İstanbul'a göre söylüyor burada zaten. Şöyle ayakkabılar bayağı güzel. Güzel bir AVM arkadaşlar ama dediğim gibi <laughs> pek bir tadı yok şu anda. Burayı daha çok Arap turistler tercih ediyor. Nedenini bilmiyorum ama bayağı marka, bütün aradığınız her markadan mağazayı, ürünleri burada bulabiliyorsunuz zaten. Şöyle devam ediyorum zaten. Annem de oradan gidiyor. Şöyle karda daha kalkmamış kuzey bölümlerde. Şöyle biraz yolun sonuna kadar gidelim. Sonra aşağıdan devam edelim. Aşağıda görüşelim arkadaşlar. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. AVM'nin alt katına doğru devam ediyoruz şu anda. Asansörden iniyoruz. Şöyle. Devam ediyoruz. Güzel bir AVM arkadaşlar. Ama derseniz ki çok geliyor musunuz? Gelmiyoruz. Böyle yürüyüşe çıktığımız zaman böyle tercih ediyoruz ama çok da değil. Dışarıda zaman geçirmek bizim daha çok hoşumuza gidiyor AVM'den ziyade. Şöyle bayağı büyük bir AVM.
Şarjı işte.
Resmini çekeyim mi anne?
Devam ediyorum. En ileride Carrefour'sa var. Burası Yoyoso.kr diye bir yer. İlk defa görüyorum. Şöyle LC Home. Şöyle.
Beyefendi.
Oo, Taç. Çok güzel arkadaşlar böyle. Gördünüz mü? Gerçekten burada olup da şu manzaraya hayran kalmamak çok güzel gerçekten. Bayıldım ama
Çok güzel şeyler var. Merve'nin istediği bak fil. Acayip seviyor fili.
onlar biraz maliyetli anne ama alınabilir aslında. 310 lira da tek bir tanesi 310 TL.
Kaç?
Diğerleri biraz daha şey.
He. Ben
Burası da
de çok pahalı.
Pierre Cardin mi acaba? Evet. Çok güzel yatak odaları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten özenilmiş. Şunlar da yine aksesuarlar.
Dekor.
Devam edelim. Bunlar canlı mı acaba? Değil herhalde. Cansız arkadaşlar. Hepsi cansız ama canlı gibi duruyor gerçekten. Taç bayağı büyük bir mağaza kiralamış. Harika. Çok büyük. Burası oyun yeriydi arkadaşlar, Galaxia. Burasını kapatmışlar sanırım ama içinde ejderhalar falan vardı. Çok güzeldi ama kapatmışlar şu an. Carrefour'sa var. Orayı birazdan gezeriz, onu çekmeyeceğim zaten. Normal market. Rossmann'lar var. Golden Rose'lar var. Biraz müzik dinleyin. Carrefour ama dediğim gibi gezmek istiyorum bir. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.